Evet arkadaşlar. Şu anda Londra'da son durum. Tüm dükkanların kepenkleri kapalı. Sadece temel gıda, temel ihtiyaç. Onun dışındaki her yer. Oo, burada bir mağaza açık.
Yakaladık onu.
Evet.
<laughs>
Hayat tamamen durmuş değil. Sokakta insanlar hala devam ediyor. Sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen. Organik gıda. Kafeteryada sadece take away açık. Eczane açık. Berber kapalı. Sokakta insanlar tedbir amaçlı maske takmışlar. Ama evet, burada bir eczane açık. Delivery'ler herhalde çalışıyor. Motosikletler geziyor. Diğer mağazalar hepsi kapalı.
Yazı açılacak diyor.
Evet, Semra maske takmamış durumda şu anda.
Evet. Maskesi olarak kendimize güveniyoruz.
Sadece koruma olarak eldiven.
Ama da çok güzelmiş.
Şimdi diyeceksiniz siz niye çıktınız piyasaya?
Alışveriş.
Biz alışverişe çıktık. Pazar arabamızı aldık. Yoksa yasağa uyuyoruz. Evde kal Türkiye'ye destek olarak biz de evde kal Londra diyoruz. Herkes evinde kalsın. Toplu taşımalar gayet boş. Bir kişi var toplu taşıma içinde. Bulunduğumuz bölge Londra Islington. Evet, şimdi buradan markete gireceğiz, Tesco'ya.
Yumurtamızı alacağız.
Bir şey kaldıysa <laughs> alışveriş yapacağız.
Herkes mümkün olduğunca maske takmış. Marketin içi dolu. Evet. Tezgahlar ınca ınca dolmuş. Buraları bomboştu. Demek ki yasak çıkınca şöyle bir dolanalım. Önce ekmek bakalım. Bazı yerler hala boş. Şuradaki evet, konserve türü yerler full boştu. Onlar dolmuş. Evet, bisküviler de dolmuş. Cips, çerez hepsi var. Genel bir bazı raflarda boşluk var. Yumurta her zamanki gibi yok. Son bir yumurta kaldı, onu da kadın aldı. Yani.